Ateşli Tayfa Apaçi Caner.
Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün yeni bir videoyla yine karşınızdayız arkadaşlar. Ateşli Tayfa'ya ben yeni katıldığım için biraz kuralları bilmiyorum ama Ateşli Tayfa'ya katılmamı istemeyen çok kişi oldu arkadaşlar. Neden benim kariyerime karşı çıkasın ki? Neden? Anlamıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Dışarıdan arabalar geçiyor. O yüzden özür dilerim, ses geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanala abone olun lütfen ve like atın. Bu kanalı zirveye taşıyalım arkadaşlar sizinle birlikte. Arkadaşlar yemin ederim çok kızgınım ya. Allah'ım ya Rabbim. Neden oğlum neden ben aklım gitti ya. Delirmek üzereyim. Delirmek üzereyim.
<laughs> Ben